Merhaba hanımlar, sizlerle lezzetli lahmacun yapacağız. Ev yapımı, evde canın sıkılmasın diyerekten. Öncelikle hamuruyla başlayalım. Bir paket yaş maya kullanıyorum. Bir yemek kaşığı tuz, iki yemek kaşığı şeker, bir bardak sıvı yağ çay bardağıyla. Bunları karıştırıyorum. üç bardak su ilave edip, ılık su ilave edip bunları karıştırıyorum. Maya eriyince iki buçuk kilo unu yoğurma kabımıza alıyoruz. Ortasını havuz yapıyoruz. İçine boşaltmaya başlıyoruz. Karıştırıyoruz. Yaptığımız harçla birlikte karıştırıyoruz. Hamuru birleştiriyoruz. Hamuru yoğurmaya başlayınca o yeterli gelmiyor. üç bardak, üç bardağa yakında tekrar yine ilave ediyoruz. Yumuşak bir hamur elde edinceye kadar yoğuruyoruz hamuru. Hamuru yoğururken elinize hamur yapıştığı için bir yemek kaşığı kadar daha yağ ilave edebilirsiniz. Kulak memesi yumuşaklığına gelinceye kadar yoğuruyorsunuz. Bir güzel hamur elde ettikten sonra parmağınızı bastırıp kontrol ediyorsunuz. Yumuşak bir hamur olacak. Sonrasında üzerine poşet geçirip üstünü örtüp dinlenmeye bırakıyoruz. O arada o dinlenirken, hamurumuz dinlenirken iç harcımızı hazırlıyoruz. iki bağ maydanoz, yaklaşık bir kilo veya fazla daha olabilir domates. Beraberinde robotumuzda çekiyoruz. Sonrasında yaklaşık yarım kilo kadar, daha fazla da olabilir, daha az da olabilir. Sizin arzunuza kalmış bir şey. Biber, iki baş sarımsak ilave edip çekiyoruz robotta.
Onları da çektikten sonra, ince kıyım çektikten sonra kıymasını koyuyoruz. Yaklaşık yedi yüz elli gram kıyma. Sonrasında bir yemek kaşığına yakın tuz atıyoruz. Bir tatlı kaşığı karabiber atıyoruz. Bir yemek kaşığı salça atıyoruz. Tabi bunlar baharatlar ve salça sizin damak tadınıza göre değişebilir. Sonradan da bir çay bardağı sıvı yağ ilave ediyoruz. Çünkü lahmacunumuz daha yumuşak ve daha parlak düşsün diye. Küçük mandalina büyüklüklerinde bezeler yapıyoruz hamurumuzu. Küçük yumaklar da yapıyoruz. Tepsimiz çünkü çok geniş. Bizim fırın büyük olduğu için, davul fırınımız büyük olduğu için ortası boş kalmasın diyerekten fındık lahmacun yapıyoruz ortasına da. Hem çocuklarımızı sevindiriyoruz, hem görünümü güzel oluyor. Tepsimiz boş kalmamış oluyor bu arada. Tepsimizi yağlıyoruz. Çünkü yapışmasın diyerekten. Tepsimizi yağladıktan sonra hamurlarımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Sonrasında içlemeye başlıyoruz. Arzu ettiğiniz gibi az veya çok sizin elinizde içlemeniz. iki yüz elli derecede yaklaşık on beş dakikada pişiyor bizim fırında. Ama fırınların ısısı değişebiliyor. Onu siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz.
Kızarınca servise hazır demek. Afiyet şifa olsun yiyenlere. Kanalıma abone olun lütfen. Like atmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Afiyet olsun.